Aleyhi ve sellemin bildirdiği ahir zamanda çıkıp Mehdi'ye karşı mücadele edecek olan yobazın Medine'nin büyük alimi olduğu bildiriliyor diyor. Doğru. Bunun hakkında bilgi istiyor. Bu şahıs Deccal'i arkasına alacaktır. Deccaliyet arkasına alacaktır. Yani bütün Deccal taraftarları buna destek olacaktır. Yani zulmü, psikopatlığı, acımasızlığı savunanlar, Deccaliyeti savunanlar, Allahsızlığı, kitapsızlığı savunanlar, münafıklar, bütün sahtekar takımı bu azılı münafığı, bu küçük Deccal'i destekleyeceklerdir. Gizli ve açık. Ee, Yobaz'ın Medine'nin en büyük alimi olduğu bildiriliyor diyor. Evet. Hangi Medine'nin sorulduğunda Peygamberimiz İstanbul diyor. Peygamberimiz. İnşallah. Hocam o zaman bu yobaz ileride kendi cemaatinin de başına geçeceğini ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı daha şiddetli bir mücadele edeceği anlaşılıyor. Hocam bu yobaz hakkında biraz daha kapsamlı açıklama yapar mısınız? İstanbul'dan Emin Yüksek. Bu mühim deccallerden birisidir aslında. Peygamberimiz onu ehemmiyetle belirtmiş. Yani mühim olmayan konuları diyor Peygamberimiz bildirmez diyor Bediüzzaman. Nazar-ı nübüvvette ehemmiyeti yoktur diyor. Cüz'i, cüz'i hadisatın nazar-ı nübüvvette ehemmiyeti yoktur diyor. Yani önemsiz bir şey bildirmiyor. Önemli olduğu için İmam Rabbani de ayrıca bildiriyor. Bu sahtekar köpeğin arkasında en azılı münafıklar, en azılı sahtekarlar ve Deccal ordusu olacak. Ehemmiyetine binaen Peygamberimiz açıklamış. Ayrıca diyor ki yetmiş bin sarıklı yobaz onu destekleyecek diyor Peygamberimiz. Yani Mehdi'ye karşı mücadele edecek diyor, bu yetmiş bin yobazın başında olacak bu münafık.
İnşallah.
Ve en muteber hadis kitaplarında geçiyor bu. En muteber kaynaklarda. Bir kısım hadislerde de başı tıraşlı diyor. Başı tıraşlı. yetmiş bin yobaz Mehdi'ye karşı mücadele ediyor. Bu münafık başları olacak. Yani çok kapsamlı anlatmış Peygamberimiz. Yerini, zamanını hepsini anlatmış.
İnşallah.
Ee, ana derdi onun İslam'ı engellemek olacak. Ama münafıkane, sahtekarca ve takva görünümü altı, adı altında. Sarık onun aldatmacası olacak. O deccalliğinin bir alameti. Rivayette de Peygamberimiz diyor, Deccal başında sarıkla çıkıyor, taylasanla diyor. Taylasanlılar diyor onu destekleyecek diyor Deccal'i. Çıktığında insanlar onu hakiki bir mürşit sanıp peşine düşecekler diyor. Bakın kıyamet alametlerinde burada Berzenci'nin, çok özür dilerim, açık açık yazar. Yani Deccal babını açsınlar baksınlar. İlk çıktığında e, insanlar diyor onu hakiki bir mürşit sanıp onun peşine takılırlar diyor. Evet.
Ee, ondan sonra biraz sonra bakayım. Tam şimdi yerini bilmiyorum. Biraz sonra göstereceğim. Ha tamam. Mesela bak Deccal'in, Deccal, o genç bir adamdır diyor hilyesi. Genç bir adam. Çıkışta genç. Ee, yalnız Bediüzzaman diyor ki bazı deccaller diyor birbirine karıştırılmıştır diyor. Yani biri öbürü zannedilir diyor. Mehdiler de birbirine karıştırılmıştır diyor. Biri öteki zannediliyor. Muhtelif rivayetler var onlarla ilgili diyor. Yani birbirine karıştırılmaması ancak ilimde rasih olan alimler tarafından yapılabilir diyor. Çünkü muhtelif deccallerin muhtelif özellikleri anlatılıyor. Hepsi bir insanda zannediliyor. Halbuki değişik. Mesela başka bir rivayette başka türlü yazıyor. Mesela vücut yapısı bakımından kısa bodurdur diyor. Efendim. Bak üzerinde yeşil taylasanlı elbiseler bulunacaktır diyor mesela. Taylasan. Evet. Bak diyor ki çıktığı zaman insanları ilk defa iman ve doğruluğa davet edecek. Herkes onun sahici bir mürşit sanıp peşine takılacak. Yani hakikaten bir alim zannedecekler. Ehli sünnet alimi zannedecekler. Bu sahtekar münafığı. Deccal ordusu da bunu anlayacak, şeytanın adamı olduğunu, iblisin adamı olduğunu, onu gizlice destekleyecek. Üçkağıtçı ve münafıklar.
İnşallah.
Yani ondaki şeytani yönü görecekler. Ondaki e, böyle karanlık yönü görecekler. Bütün iblis ordusu onu destekleyecek. Evet. Bu durumu gören akıl sahibi kişiler ondan ayrılacaklar diyor bak hadiste. Aklını kullananlar, akıl sahibi kişiler ondan ayrılacak. Mesela bak bir rivayette de kulağı kesilecek. Yani demek ki nerede it kopuk sahtekar varsa, mafya bozuntusu varsa gidip onlarla işbirliği yapacak. Karanlık mahluk var ya, kulağı kesik derler ya.
Evet. İnşallah.
Kulağı kesilecek yani karanlık çevrelerine bağlantı halinde olacak, ona işaret ediyor hadiste. Kalbinde zerre kadar iman taşıyan herkes ondan ayrılacak diyor rivayette. Mesela bunu gören halk Müslümanlar birer birer kopup ondan ayrılacak. Ama çok muhtelif abi. Mesih Deccal'e ait açıklamalar ayrı, öbürü ayrı. Birbirine karıştırmamak lazım.